Atla efendim, atla. Atlayın. Beyler. Sizi bekliyoruz ha. Evet arkadaşlar, burası doğal güzelliğiyle bilinen ÇEME REŞAN. Yani Diyarbakır'a 50 kilometre yakın, Mardin'e 40 kilometre yakın, Mazidağ'a bağlı. Daha önce de burada çekim yapmıştık. Kardeşimizi çekmiştik daha önce. 4 yaşındayken.
Evet.
Şu anda kaç yaşındasınız?
Şu anda 20 yaşındayım.
He, 20 yaşındasın.
Aradan tam 16 sene geçti.
Şimdi bu oradan atlamıştın, tekrar atlar mısın?
Atlarız.
Bir geç atla, seni çekeceğiz. Hadi canım benim. Evet arkadaşlar. Piyasanın en iyi tüy dökücüsünü tanıtımı size yapıyoruz. A&NATUREL tüy dökücü arkadaşlar. Kardeşimiz 4 yaşındayken burada çekim yapmıştık. Biz kozmetik bank olarak natürelleri hep araştırıyoruz, tanıtıyoruz. Birazdan kardeşimizle röportaj yapacağız. Bir gelsin. Evet. Evet. Dünya atlama, şelaleden atlama birincisi diyelim. 4 yaşındayken aynen bu şelalede atlıyordu. 4 yaşındayken ve daha yeni askerde gelen Yavuz Demir kardeşimiz. Atla canım.
Alo.
Atla. Gel buraya gel. Bu A&NATUREL gelir misiniz? Hala tüyleriniz var.
Evet.
Siz A&NATUREL tüy dökücünü efendim kullanmıştınız.
Evet.
Şu anda tüyleriniz var. Neden? Siz bunu en son ne zaman kullandınız?
En son bir sene önce kullandım bunu.
Ne zaman bir sene önce?
Askere gittim.
Ne zaman askere gittiniz?
Geçen sene gittim. Geçen senenin Ağustos'unda gittim.
Nereye gittiniz askerlik?
Acemiliğe Kütahya'ya gittiğimde en son Kütahya, Türkiye'nin bir ilçesi.
Kütahya neresi? Yok yani hangisi? Kütahya'nın hangi ilçesi?
Merkezine gittim.
Ha, merkezine, orada havacı.
Evet. Evet, Hava Tugay Komutanlığı'ndan acemiliğimi yaptım. İşte orada bir kez kullandım.
Evet.
Sonra Usta Birliği'ne gittim. Bir daha kullanamadım.
Ne zaman askerden geldin?
Ta ki bir hafta oldu.
He.
Gene bunlarla tanıştım.
Ve gene denemeye de razıyım yani.
Tamam, sana denetiriz de sen öncelikle senin haberin olmadan yeni bir ürün çıkmış. Geç o sırada size vermedik. Geçen bu daha önce geç araştırma yapıyorduk. Bu A&NATUREL tüy yok edici losyon. Bu da aynen naneden, yani sizin bahçede de olan nane, sizin bahçede de aldığımız bu nane ile bu A&NATUREL tüy dökücü çıkardık.
İsim verdim. Evet.
A&NATUREL tüy dökücü piyasanın en istikrarlı tüy dökücüsü. 2002 yılından beri piyasada var. Yani aslında hiç kimseye biz demiyoruz %100 kesin tüy yok ediyor, bitiriyor. Ama sizde tüy var. Gerçi siz en son geçen yıl kullandınız, daha kullanmamışsınız.
Evet.
Tüyünüzde azalma var gerçi.
Tabii canım, o senede.
Şimdi biz sizi bu A-Naturel'e de tanıştıracağız.
Bizim verdiğimiz nanelerden mi oldu?
Tabii tabii, nanelerin karışımıdır. Bunu direkt formunu biz öyle diyoruz. Bize efendim kozmetik bank olarak sizlere dünyanın en iyi ürünleri doğal bir şekilde sunuyoruz. Bu da A&NATUREL tüy yok edicinin efendim tanıtımıdır. Bu doğal harikası yerde 2004 yılında burada bir çekim yapmıştık. Daha önce pardon 4 yaşındayken
99'da.
99 o zaman oluyor.
Evet, 99 döneminde.
1999 yılında çekmiştik. Şu anda efendim ayın kaçı? 2015 Temmuz 20 21 mi?
19. 19.
He, 19, bugün 19.
19. 19 20.
He, 19 veya bugün efendim pazartesi günü. Yani kaç? 20 Temmuz 19 Temmuz fark etmiyor gerçi. Yani 20 Temmuz 2015. En son biz seni yani 4 yaşındayken 1999 yılında biz çekmiştik. A-NATUREL tüy yok ediciyi seninle tanıştıracağız. Zaten bunu tüm Türkiye'ye sunuyoruz. Türkiye'nin 80'ine sunuyoruz. Kozmetik bank olarak ayrıca kozmetik bank olarak da dünyanın en iyi ürünleri, dünyanın en iyi sivilce kremi, LAMOS krem ve 3S naturel ve en önemlisi bütün ürünleri ve yeni çıkan şu çevirir misin? Dünyada bir ilk efendim LAMOS yüz maskesi efendim özellikle yağlı ciltlerde mükemmel sonuçlar veriyor efendim. Dünyada ilk bir maske ciltte resmen efendim tedavi ediyor, iyileştiriyor birkaç kullanımda. Ve kozmetik bank olarak natürel çekim, natürel videolarla karşınızda olduk. Çekimlere devam ediyoruz. Siz dik durun, siz dik durun.
Kayıtta.
Kayıtta, evet kayıttayız efendim. Evet arkadaşlar, kozmetik bank olarak efendim karşınızdayız. Sürekli farklı videolar çekiyoruz, farklı yerlerde çekiyoruz. Daha önce efendim Batman'ın Sason ilçesinde, Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde ve değişik yerlerde, Çınar'da ve bugün de efendim Mardin'in Mazıdağ ilçesinde ÇEME Reşan yani Karasu'dayız. Burada efendim natürel çekimler yapıyoruz. A-NATUREL tüy dökücü, özellikle naneden, minten yapılanı. O poşeti getiririz canım. Go içindekini çıkar. Ayrıca efendim tüy yok edici losyon ve dünyada ilk Efendim tedavi ediyor özellikle LAMOS yüz maskesi. Şimdi biz yıllar tabii biz buraya geliyoruz. Burası bilinen bir yer. Hatta gelir misin? Hatta burada daha önce bir klipte, yani Lavki bir klibinde, Havi klibinde bu hani ağaçta da H harfi vardı. Biz buraya çekmiştik. Yani arkadaşlar biz sürekli buralardayız. Sonuç itibariyle arkadaşlar size dünyanın en iyi ürünleri size sunarken mesela bugün tül gücü kullanan kardeşimiz, ayrıca biz naneyi, minti de onun bahçesine alıp bir nevi tüy dökücünün içine bırakmışız. Tabii her iklimin, her bölgenin, her ilin tabii yani yeşeren bitkileri farklıdır, iklim farklıdır, hava farklıdır. Bundan dolayı kozmetik bank olarak biz Türkiye'nin her yerini gezeceğiz. Kozmetik bank olarak doğal ürünleri sizlere sunarken natürel bir şekilde çekime de hep karşınızda olacağız. Zaten burada bu kardeşimiz daha 4 yaşındayken de YouTube'da ne yazınca çıkıyor YouTube'da?
Doğal natürel güzellik Cem Reşan.
He. Doğal natürel Yani 1999 yılında, bak aradan 1999 yılında, yani geçmiş yüzyılda diyelim.
Güzellik.
O sıradaki videoyla şu anda 2015 yılındayız. 20 Temmuz'dan sonra onu gibi karıştırmayalım. Burada bir natürel çekim yaptık. Tekrar karşınızda olacağız. Kozmetik Bank'tan saygılar efendim.
Var var. Aha geliyor. Reklamını mı yapıyor?
Bu arada arkadaşlar natürel çekim. Şurada yüzünü çekmeden arkadaşlar burada alınmış ve burada efendim benim görüyorsunuz tezdeleme kobay.